Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rise of Kingdoms videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda neden aethelflaed sorusu üzerine konuşacağız. Size aethelflaed hakkında detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. Yetenek ağacı üzerinden, becerileri üzerinden ve nasıl elde edeceğimiz hakkında size bilgi vereceğim. Öncelikle nasıl elde ediliyor onu göstereyim sizlere. Free to play ya da yeni başlayan arkadaşların özellikle alması gereken, geliştirmesi gereken bir komutan. Şöyle seferde otuz seviyeye geldiğinizde garnizon saldırısı ve savunması olan görevler var. Buradan günlük elde edeceksiniz bunu. üç yıldız yapmanız lazım. Savaşçı kraliçenin hazinesi öğesini her gün açarak oradan heykel alacaksınız. Ekstra mağazaya geldiğinizde günlük üç tane alma hakkınız var. Her gün üç tane, eğer e, krediniz yeterse her gün üç tane alın. Uzmanlığını açsanız, yani fulleseniz bile siz almaya devam edin. Çünkü o sarı heykelleri, fazla olan sarı heykelleri başka bir efsanevi komutanın yıldızını yükseltirken kullanacaksınız. Size fayda sağlayacak. Yani yararsız diye düşünmeyin. Almaya devam edin. Sonrasında beceriler üzerinden konuşalım aethelflaed'ın. Dediğim gibi free to play'lerin mesela özellikle fullleyebileceği, direkt oyunun free to play'lere sunduğu efsanevi komutan aethelflaed. Seferden elde ediyorsunuz. Şimdi en önemli becerisi birinci becerisi. Okuyalım. İleri doğru bakan yelpaze şeklindeki bölgede bulunan beş düşmana hasar verir. Hasar faktörü sekiz yüz diyor. Vererek sonraki iki saniye boyunca saldırı, savunma ve sağlık seviyelerini yüzde otuz düşürür diyor. Bu debuff'ı veren, bu da bu debuff'ı vuran daha doğrusu başka bir komutan yok desem yeridir. Yani efsanevilerde yok yani. yüzde otuz çok fazla. Saldırı, savunma ve sağlık düşüşü üçünden birlikte çok yüksek bir debuff. Yani free to play olmanıza rağmen alanda etki yaratacaksınızdır. Takım arkadaşlarınıza faydanız olacak. İkinci becerimiz kıtalarına yapılan karşı saldırı hasarı yüzde yirmi azalır. Aktif şekilde saldırırken yüzde on ihtimalle düşman süvarisinin hareket hızını yüzde elli düşürürsün ve diğer kıtaların hareket hızını yüzde otuz düşürürsün. Yavaşlatma üç saniye sürer diyor. Şöyle bir durum. Yazdığı üzere süvari intikal hızı, yani süvariye vurduğunuzda aethelflaed'la beceri attığınızda yüzde elli yavaşlıyor, yüzde on ihtimalle şans faktörü var burada. Diğer birimleri de yüzde otuz intikal hızı yavaş, yavaşlatabiliyor. Alınan karşı saldırı hasarı düşüşü yüzde yirmi. Şimdi yüzde onluk bir şansla eğer onu tutturabilirseniz rakibiniz sizden kaçamaz. O bölgede bayağı yavaşlar ve çok fazla hasar verirsiniz. Hele ki açık alanda çok kalabalık bir e, savaşın ortasındaysanız. Üçüncü becerimiz direkt komutan yükseltme ve geliştirme ile alakalı ve barbarlara, barbar kalelerine verilen, verilen hasarla alakalı. Barbarlara bonus hasar yüzde otuz beş, direkt yüzdelik. Deneyim bonusu yüzde otuz beş. Bunu da yüzdelik olarak veriyor.
Bu da güzel bir komutan kasmada güzel bir beceri. Dördüncü becerimiz, bu komutan toplu saldırıya önderlik ederken seferberlik ordusu yüzde on daha fazla yüksek kıta sınırına sahip olur. Bu komutan en az üç farklı kıta türünü komuta ederken hasar seviyesi yüzde yirmi artar diyor. Şimdi mesela Barbar Kalesi'ne rally açtınız. Hisarınızın limiti, e, şöyle diyeyim bir milyon yüz ya da iki milyon, örneğini direkt hatta göstereyim ben size şöyle uzaklaştırıp. Şöyle gelelim bir Barbar Kalesi'ne rally açalım. Mesela bulabilirsem eğer, yakınlarda varsa şöyle bakalım Barbar Kalesi bulabilirsek. Orada işte kıta rally toplu saldırı ka-, kapasitesini arttırdığı için size fayda sağlayacak, sağlayacaktır. Hele free to play oyuncular için. Daha fazla üyeniz katılabilir toplu saldırınıza. Şöyle hemen göstereyim. Toplu saldırı diyorum mesela. Toplu saldırıyı aç dediğimde Cengiz Han değil de Aethelflaed'ı aldım diyelim. Şöyle iki yüz kırk altı bin. Bunu zaten öylesine açacağım. Hisar'dan göstereceğim. Şöyle rally iki milyon iki yüz olduğunu görüyorsunuz. Benim hisarım yirmi beş seviye. iki yüz bin daha fazla bana kapasite artışı sağladı. Sırf o dördüncü beceriden dolayı ve üç tane birim varsa eğer kıtada bulunduğu orduda hasar artışı da daha fazla oluyor. Şöyle bonus hasar üç birimde yüzde yirmi diyor. yüzde yirmi daha fazla vuruyor. Peki bundaki tavsiyemiz de şu olacak. Eğer Aethelflaed önde kullanıyorsanız mesela piyade gideceksiniz. Kıta kapasitesi iki yüz on altı bin. Bunun iki yüz on dört binini piyade yapın. bin süvari, bin okçu yapın. Bu olabilir. Okçu yapacaksanız iki yüz on dört bin okçu yapın. bin piyade, bin süvari yapın. Bu da olabilir. Sırf şuradaki bonus hasarı alabilmek için. Şimdi geldiğimiz uzmanlıktaki kilit noktaya. Kilit noktada uzmanlığı açtığınızda Aethelflaed'ı fulllediğinizde yavaşlayan düşmanlara ekstradan yüzde yirmi hasar verir diyor. Şimdi gelelim birinci beceriye. Birinci beceride ne diyordu? Saldırı, savunma ve sağlık düşüşü. Bu debuff'ı verdiniz rakibe. Elde var bir. Gelelim ikinci önemli debuff'a. Süvari intikal hızı azaltma yüzde elli. Diğer birim intikal hızı azaltma yüzde otuz. Elde var iki. E bunlar yavaşladıktan sonra siz yüzde yirmi daha fazla hasar veriyorsunuz Aethelflaed'la. Yani yüzde on şansla bunu denk getirirseniz, siz olmasanız bile açık alanda eğer başka Aethelflaed falan varsa yavaşlatma durumu veren diğer komutanlar da var. Mesela bunu da söyleyeceğim. Richard var mesela. Onu direkt göstereyim. Richard'ın mesela birinci becerisini intikal hızı azaltma yüzde on beş diyor.
Queen by title, but in deeds, a king.
Yanınızda Richard var. Richard savaşıyor. Sizde aethelflaed var. Rakip yavaşlıyor. Siz direkt yüzde yirmi daha fazla hasar veriyorsunuz. Bu önemli bir faktör. Tabi şuna dikkat etmek lazım. Eğer açık alanda aethelflaed önde kullanırsanız direkt hedefsiniz. Niye? Çok kırılgan. Yani Aethelflaed'ın tek olumsuz yanı çok kırılgan. Hemen rakip ve hasarı da güzel. Hemen rakip size saldıracaktır. Sizi kırıp bu debuffları almak istemeyecektir. Hele ki açık alanda yani. Saldırı, savunma ve sağlık düşüşü. yüzde otuz. Bunu almak istemeyecektir. Sizi orada direkt saldırıya uğrayıp işte sizi kesip oradan geri gönderecek. Direkt hedefsiniz. Bunu nasıl önleriz? Bunu nasıl önüne geçeriz? Alternatif ikililer sunacağım. Böyle tahmini. Şimdi ne dedik? Yavaşlayan dedik yüzde yirmi daha fazla vuruyoruz. Peki biz neleri kullanarak daha rahat yavaşlatabiliriz rakibi?
As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Richard. Free to play'siniz. Charles Martel valileriyle Richard geldi. Richard çarkını çevirdiniz. Richard'ı elde ettiniz. beş bir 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 Richard başta işinizi görür. Free to play bir arkadaş için. beş beş bir bir diye de başlayabilirsiniz. Eğer beş beş yapıp öyle devam ederseniz daha iyi. Ama ya ben işte oynayacağım, seviye yükselteceğim, Richard ön birinci komutanım olsun diyorsan beş bir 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 yap. Duruma göre bir tık daha doğru olanı beş beş şeklinde ilerle. Çünkü Richard'ın bu iki becerisi önemli. Ha dördüncüyü de kimileri hafife alıyor. Bu dördüncü beceri de güzel bir beceri yani. İyileşme etkisi pekiştirmesi yüzde otuz. Bayağı iyileştirme yapıyor bu yüzdeyle. Gözetleme kulelerine alınan hasar azalt-, azaltıldı diyor yüzde otuz. Yani bu becerileri de hafife almayın derim ben size. Richard da çok etkili bir komutan. Richard önde, aethelflaed arkada kullanabilirsiniz bence.
Queen by title, but indeed.
Full piyade. Full piyade. Richard'ın yetenek ağacını da göstereyim. Richard'ın yetenek ağacı bu. Bence en ideali bu. Buradaki intikal hızlarını falan almanıza gerek yok. Burada sizin alacağınız piyade sağlık seviyesi yüzde altı önemli. Piyadeyi fullleyeceksiniz. Sonra alınan beceri hasarı yüzde dokuz düşürüp bir beceri kullandıktan sonra hafif yara alan birimlerin bir kısmını iyileştirmeyi üç yüz diyor burada. Bu iyileştirmeyi de alın. Bu bence ideal bir yetenek ağacı. Richard aethelflaed olabilir dedik. Aethelflaed'ı önde kullanırsanız kırılgan olacağını bilin.
Fanciest robes in the world are only half as handsome as a military uniform.
Sonra free to play'leri tavsiye edilen sun tzu aethelflaed ikilisi. Sun Tzu önde, aethelflaed arkada kullanabilirsiniz. Şöyle. Piyade olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz tabii karıştırabilirsiniz. Mesela iki yüz on bin kıta kapasitesi varsa Sun Tzu'nun, bunun iki yüz sekiz, iki yüz sekiz bin piyade, sonra bin süvari, bin okçu yapabilirsiniz. Ama Sun Tzu öndeyse full piyade yapın. Şöyle yetenek ağacını açtığında burada direkt görüyorsunuz bu komutanın ö-, önderlik ettiği orada sadece piyade birimleri varsa saldırı, savunma ve sağlık seviyeleri yüzde iki buçuk arttırır diyor. Yani burada sadece piyade olduğu için yetenek ağacındaki bu şart, piyade gitmeniz gerekecektir Sun Tzu öndeyse.
Bir sonraki alternatifimiz ne olabilir? Şöyle bakayım. Jeanne. Şimdi üçüncü K V K'da antik kalıntılar falan var. Bir kıta sokabiliyor sadece bir hesap. Bir kişi. Ee, buraya genelde free to play'lere, komutanları çok iyi olmayan hesaplara şu söylenir. Aethelflaed Jeanne gel. Jeanne artısı ne? Burada beceride şeyler gözükmüyor. Şöyle okuyalım. Jeanne d'Arc izleyen dört saniye boyunca kendi kıtalarına ve yakındaki dost kuvvetlere piyade birimlerinin sağlığını yüzde otuz, süvari birimlerinin savunmasını yüzde otuz, okçu birimlerinin saldırısını yüzde otuz arttıran, saniye başına ek elli öfke kazandıran muhteşem bir güç verir diyor ki açık alanda olmazsa olmazınızdır. Yani hem kendi kıtalarınız beş kıta varsa beş kıtayı buff vermek için Jeanne şart. Ya da antik kalıntı, kalıntıya gittiniz, K V K'dasınız. Açık alanda kalabalık bir mücadele gireceksiniz. Bu Osiris de olabilir. Orta kanat, orta alan olabilir. Burada Jeanne'yi kullanırsanız yanınızdaki dost müttefiklere buff verirsiniz ve bayağı fayda sağlar. Dediğim gibi aethelflaed Jeanne kullanabilirsiniz. Sun Tzu Aethelflaed kullanabilirsiniz. Şimdi Sun Tzu'da şöyle bir durum var. En fazla beş hedefe doğrudan hasar verir diyor. Ama uzmanlığını açtığınız zaman bu böyle oluyor. üç hedeften beşe çıkıyor. Şimdi seferde onu da göstereceğim. Seferde elli yediye geleceğiz. Şimdi bunları test edeceğim. Biraz video uzun tuttum ama test edip göstereceğim ben size. Şimdi şöyle Aethelflaed'in beş hedefe vurması ve yüz seksen derecelik bir yelpaze açıya sahip olması çok etkili oluyor. Şimdi Aethelflaed arkası Sun Tzu üzerinden bir görelim olayı. Bir dakika. Şimdi Aethelflaed Sun Tzu. Hatta şöyle yapalım. bin bin sonra iki yüz on dört bin. Hazır mıyız? Hazırız. Direkt beş kişinin arasına dalıyorum. Okçularla saldırmayı tercih ettim.
As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Bakalım nasıl bir performans verecek. Bir sonraki denememde bel-, belki şey yaparım. Sun Tzu'yu öne full piyade olarak koyarım. Aethelflaed arkada olur. Bir de öyle bakarız. Şimdi burada göstermek istediğim şey nasıl bir alana sahip olup nasıl bir hasar verdiği.
As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Şimdi diğer kıtayı da çıkartalım.
As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences. As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Şimdi şöyle ilerleyelim biraz. Bunları benim arkama almam lazım. Şöyle arkaladık mı?
As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Tamam. Şimdi yelpazeyi görüyorsunuz. Hafif şöyle bir açılayım.
As the daughter of a king, I will not give way to such As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Burada istediğimi yapamadım ya. Yani burada tam olmadı. Sun Tzu beşine birden vurmuyor. Ama aethelflaed şu gördüğünüz açı ile vuruyor. Onu direkt tekrar gireceğim. Öyle göstereceğim. Bir dakika. Yani burada benim derdim onları kesmek falan değildi. O açısal durumu size göstermekti. Şöyle hemen tekrar başlayalım.
As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences. I shall become your nightmares incarnate.
Ve süreyle süreye bakalım direkt.
I shall become your nightmares incarnate.
Kalan kıtaya da bakarız.
I shall become your nightmares incarnate.
Şimdi diğerleri gelmiyor burada. O biraz şey.
As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences. As the daughter of a king, I will not give way. As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Tamam. Şöyle bir gidelim.
As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Hiç vurma.
I shall become your nightmare.
Şöyle uzaklaş.
As the daughter of a king, I will not give way. As the daughter of a king, I will not give way to such painful consequences.
Şimdi döndük dört kıtaya mesela. Gördüğünüz üzere yandakine de vuruyor. Ama Sun Tzu vuramıyor. Yani bak, alana girmemiş gibi görse bir Richard'a da hasar veriyor. Beceri hasarı. Şimdi göreceksiniz. bin yedi yüz aldı. Sun Tzu ikisine vuruyor. Burada aralarında böyle bir fark var. Bu kadar çok fazla yüz seksen derecelik bir alana vurduğu için aethelflaed güzel, etkili açık alanda. Şimdi biraz tabi zaman kaybımız oldu.
I shall become your nightmares incarnate.
Bakalım yüz doksan altı bin kaldı. iki dakika yedi saniye. Burada tabi biraz oyalandık. bir iki saniye falan fark etmiş olabilir. Bir de tekrar açalım. Şimdi şöyle yapalım. Sun Tzu'yu öne alalım.
The fanciest robes in the world are only half as handsome as a military uniform.
Sun Tzu'yu önde deneyelim. aethelflaed arkada, temizle, full piyade. Saldır. Direkt burada şöyle bir dalalım bakalım aralarına nasıl bir sonuç alacağız. Şöyle bir gözlemleyelim. Şimdi dediğim gibi Richard önde, aethelflaed arkada kullanabilirsiniz. Sun Tzu önde, aethelflaed arkada kullanabilirsiniz. Free to play arkadaşlar. Jeanne'yi de hesaba katın. Jeanne'yi de kullanabilirsiniz. Burada direkt Sun Tzu önde. Gördüğünüz gibi üç kıtaya hasar verdi Sun Tzu. Şimdi tekrar atacak. Evet. Tekrar geliyor. üç. Farkındaysanız diğer beceriyi hep aethelflaed vuruyor. Etrafındakilere vuruyor. Ve bayağı e, hasar da verdi etrafındakilere. Şimdi bunları da bitirdik. iki sıfır yedi idi galiba. yüz doksan altı bin falan olabilir. Bir bakalım nasıl bir performans olacak. Ha şunu her zaman söylüyorum, belirteyim. Yani aethelflaed öndeyse siz direkt hedef olursunuz. Debuff'tan dolayı. Yani rakip o yüzde otuz debuff almak istemeyecektir sizden ve direkt size yönelecektir. Buna dikkat edin.
Daha geç kestik. Yani cidden daha geç kestik. yüz seksen dokuz binde kıtamız kaldı. Aethelflaed önde okçularla, zaten okçunun da hasarı yüksekti. Okçularla daha güzel bir performans verdi. Yani burada benim demek istediğim mesela şu olabilir. Bir de Richard'ı deneyelim. Şimdi Richard full çok fark eder yani. O ayrı mesele ama yani full Richard. Benim sizden istediğim bunu yapabilirsiniz. Yani Richard önde, Aethelflaed arkada kullanabilirsiniz. Bunu gösterdikten sonra hemen yetenek ağacına geçeceğim. Fazla tutmak istemiyorum videoyu. Sıkıcı olabiliyor. Şöyle hemen ilerlesin. Bir bakalım performansına. Diğerleri de geldi. Richard zaten can basacak. Aethelflaed'da yavaşlamaya alan birimleri yüzde yirmi daha fazla hasar verecek. Bayağı vuruyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım. Şu yandaki Richard'a vurmuyor galiba. Onu nasıl sağlarız? Şöyle ya da ortaya doğru. Heh, şimdi vurdu yandakini. Tamam. Bakalım performansımıza yüz doksan dokuz bin. Bir Richard kaldı. O zaten bizimkisi şimdi can basacak. Yani iki dakika. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, altı yüz doksan sekiz bin falan kaldı. Yani performans da böyle vermiş oldu. Bunu da gözlemledik en azından. Görmüş olduk. Ha dediğim gibi karar size kalmış. Kalabalık bir grupta Jeanne'nin buff'ından yararlanmak isteyebilirsiniz. Aethelflaed Jeanne kullanarak. Sun Tzu'yu Aethelflaed kullanabilirsiniz. Aethelflaed ön sun tzu'yu arkada kullanabilirsiniz. Yetenek ağacına gelecek olursak da şöyle yetenek ağacını göstereceğim.
Fanciest robes in the world are only half as handsome as a military uniform.
Şöyle açalım. Şimdi burada Aethelflaed'in en önemli özelliğinden bir tanesine yavaşlayan birimleri yüzde yirmi daha fazla hasar veriyor. Kendisi yüzde on şansla yavaşlatabiliyor. Şurada bir tane yetenek var. Dikenli kafes diye. Okuyalım. Etkin bir beceri kullanıldıktan sonra yakındaki düşman kıtaların intikal hızı yüzde beş düşürür diyor. üç saniye. Maksimum beş hedefe karşı. Zaten beş hedefe vurabiliyor Aethelflaed. Bunu bir kere açmanız yeterli. Sebebi ya bir kere yavaşlatma alması yeterli rakibin. Bunu bir yaptınız. Sonra geldiğiniz yetenekten şu önemli. Bir beceri kullandıktan sonra kıta savunmasını sonraki iki saniye için yüzde yirmi arttırır diyor. Zaten kırılgan. Aethelflaed'in çok olumsuz yani tek olumsuz yanı, bir yandan da çok olumsuz yanı kırılgan abi. Hasarı güzel, kırılgan.
Bu komutanın önderlik ettiği ordularda en az üç farklı türde birim varsa verilen tüm hasar yüzde üç artar. Burada da tüm hasar yüzde üç düşer diyor. Bunları da üç yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Bunlar da güzel bufflar yüzdelik olarak. Buradan bu şekilde yürüyüp böyle bir yetenek ağacı kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Dediğim gibi amacımız buradaki destekteki rakip buradan da bir buff alarak yavaşlatmak, hasarımızı vermek, bir yandan da burada stratejik öneri alarak savunmamızı arttırmak bizim bu yetenek ağacında hedefimiz olabilir. Bence doğru olan bu. Bu yetenek ağacı size her türlü işinizi görür. Ha şu da var. Siz barbar kalesi ve barbar kesimini düşünüyorsanız barış korumaya da gidebilirsiniz. Yani bu benim savaşta kullanacağım bir yetenek ağacı. Savaşta ve kanyonda. Kanyonda hatta şunu da söyleyebilirim. Aethelflaed Y S G hala tercih ediliyor. Kullanılıyor. Hem debuff'ından dolayı hem Y S G'de arkada alan vuruyor. Aethelflaed de güzel vuruyor beş kıtaya. Kanyonda da güzel. Açık alanda dediğim gibi güzel ama kırılgan. Buraya kadar fullleyip ondan sonra desteğe gidebilirsiniz. Bu size kalmış. Barış korumaya verecekseniz buraları fullleyin. Bunu beş yapın. Ondan sonra o kısmı size kalmış. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Aethelflaed üzerine detaylı biraz da uzun tuttuğum bir video oldu. Yani bildiğim kadarını size yorum olarak aktarmaya çalıştım. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, destek için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Soru, görüş ve önerileriniz için yorum bırakırsanız da sevinirim. Yeni içerik tavsiyelerine her zaman açığım. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.